Açmak, Hülya öğretmenimizin anısını yaşatacak bir eseri hayata geçirmek için toplanmış bulunuyoruz. 1977 Battalgazi Malatya doğumlu olan öğretmenimiz hüzne boğarak bu dünyadan göç etti. Sıcak tavrı, merhameti, insan sevgisi, hoş sohbeti ve kişiliği ile ardından hep hayırla yad edip katılımıyla bugün bu proje hayat buldu. Umarız bu çeşmenin suyundan içen her bir öğrenci, her bir kuş, her bir böceğin, karıncanın faydalanmasından doğan sevaplar onun kabrini aydınlatacaktır.
Ben TRT'ye çekiyorum.
Mekanın cennet olsun Hülya öğretmenim. Nurlar içinde yat.
Çok teşekkür ediyorum. Çok yağmur yağıyor aslında. Güloş'um bu yağmuru çok severdi. Çok uzatmadan aslında Mevlana'nın bir sözüyle başlamak istiyorum. Bir söylemiyle başlamak istiyorum. Mevlana der ki, Allah der ki, işte çok sevdiğini de alırım senin, onsuz yaşayamam deme. Yaşatırım seni. Günler geçer, aylar geçer, mevsimler geçer. İşte dal veren ağaçlar bile kurur der. Dostun düşman olur, düşmanın dost olur der. Ölürüm dersin, ölürüm dersin ama yine de yaşarsın. Öyle der. İşte benim de 120 gündür ölüyorum diyorum ama kahretsin yine de yaşıyoruz. Güloş'um çok çok güzel bir insandı, çok güzel bir kadındı, çok güzel bir evlat, çok güzel bir kardeş, teyze, hala, görümce, gelin, çok güzel bir eşti. Çok güzel bir öğretmendi. Benim eşim, inancınız olsun, hani bunu bir söylem için söylemiyorum. Beni tanıyanlar 30 yıllık arkadaşım bilirim, beni tanır, bizi bilirler. Ben eşime sıfıra aşık, çok seven bir